Selamlar. Bugün sizlerle futbol kartı açacağız. Süper final serisinin en yenisi. İlk kartımız açılıyor. Çıktı. Galatasaray efsanesi çıktı. Hadi Bütün şekilde kart. Açarım. Kafayı yiyeceğim. Sonunda. İkinciyi açıyoruz. Gronk da çıktı. Açabildim. Sonuncusunu açacağız. Fudun çıktı. Ronaldo çıktı. Beşiktaş'ın da efsanesi çıktı. Bugünlük videomuz bu kadarı iki. İstiyorsanız 50 gelsin.